Sincan Belediyesi Fuar ve Kongre Merkezi. 17-21 Eylül Moda ve Alışveriş. Bakalım ne varmış. Hoş geldiniz. Doğrusu Sincan'da. Moda alışveriş merkezi açılmış şu anda. Göreceğiz. Evet. Böyle 500 TL. Etek 500 TL. Ay ne kadar çok her yer. Güzelmiş. 750 TL. Cepleri de var. Renkleri de var. 200 lira, 250 lira. Gömlekler 200 TL. Piramitler 400. Ne güzel elbisesin sen böyle. Hı? Ha? 250 lira. Tek rengi. Ha? 500, 100, 500. 350 lira etekler. Çok da güzel duruyor. 600 TL. Burası böyle bir yer. Vay. Çok ucuz şeyler var. Bulabilirseniz alacak. Kocaman bir yer. Kudüs hurması, ceviz 450, 300, 250, 450. Besni üzümü. Evet. Şuradan da çıkacağız. Ne? Tayland, Endonezya'da yetişiyormuş.
Ama burada oturuyorum.
Ben burada oturmuyorum. Ben İzmir'de.
Evet, buradan ineceğiz. Bir çöp mağaralar. Ve gidiyoruz evimize. Fuarda dolaştık, gidiyoruz. Ne aldık anne? Hoş. Paralar da duruyor, harcayamadık. Şuraya geldik.